Herkese tekrar merhaba. Burası bostanın gölge bölümü. Bakın. İnsanlar ekim yapmış. Gölge bölümünde de bir şey yetişmez mi? Yetişiyor. Hatta daha az sulama ister. Toprak bayağı nemli görünüyor. Daha sık ekim de yapan var. Şöyle göstereyim. Kargalar burada her zamanki gibi. Bakın. Bu bölümde çalışıyorlar kargalar. He, doğa sadece bizim için değil bak. Şekil A. Bakın şimdi. Tipe bakın. Evet. Yap. Yap rolünü yap. Hadi. Sen var ya sen. Şimdi beni seyrediyor. Göz göze geldik. Tipe bak ya. Heh. Ne yapacaksın? Ya en sık, en iyi dikilmiş olanı seçti ya. Görüyor musunuz? Neyse biz onu boş verelim. Yani söyleyeceğim odur ki gölge kısımlarda da eğer e, bahçenizin bir kısmı gölge ise bir şey ekmekten çekinmeyin. Burada kargalar gerekeni yapmış. Yani bakın. Allah'ım yarabbim. Şu tipe bakın ya. Ee, muhtemelen burası tohumlar ekmiş. Bakın. Birçok tohumu çimlenmiş buranın da. Böyle çeşitli tohumlar var. Bostan kurası çıkan herkes bir şeyler ilave yapmış. Bazıları bence kendileri bir şeyler bulmuş, ekmiş. Bakımsız olanlarda marullar çok sulama hatası yüzünden perişan durumda. Ama geneli iyi. İyi bakılmış. Şöyle göstereyim. Tohum atanların tohumları çıktı. Havalar sıcak gidiyor. Az sulama olanlar biraz kötü.
Onun dışında her şey çok güzel. Bu da komşumun bostanı. Burası da benim bostanım. Bu da diğer komşum. O da süsleme yapmış. Burası da diğer yan bostanlar. Bostanla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Etrafta çok ağaç var. İnsanlar bir şeyler ekiyor şu anda. Şimdilik hoşça kalın.